Ted Bundy. Seri katil kelimesinin lügatımıza girmesine vesile olan sapık ruhlu şeytan. bin dokuz yüz yetmiş dört ile yetmiş sekiz yılları arasında tüm dünyaya korku salan Ted Bundy. İtiraf ettiği otuz şeytani cinayet var. Fakat kimse bu sayının doğru olduğuna inanmıyor. Videoya başlamadan önce Spectra kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Ted, yirmi dört Kasım bin dokuz yüz kırk altıda Louise Cowell'ın gayrimeşru çocuğu olarak dünyaya geldi. Louise doğumdan sonra çocuğuyla birlikte Philadelphia'daki ailesinin yanına taşındı. Ted burada büyük anne ve büyük babasını anne babası, annesi Louise'i ise ablası olarak tanıyarak büyüdü. bin dokuz yüz ellide Louise oğluyla birlikte Washington'a taşındı. Birkaç sene içerisinde Ted'in son soyadını alacağı Johnny Bundy ile evlendi ve bu evliliğinden dört tane çocuğu oldu. Bildiğimiz kadarıyla Johnny, Ted'e kendi çocuklarından farklı davranmadı. Ted ergenliğini Washington'da geçirdi. İnsanlarla ilişki kurmakta zorlanan, hatta karşı cinsleriyle konuşmaktan dahi çekinen asosyal bir çocuktu. Bu durumu daha sonra insanların neden arkadaş olmak istediklerini anlamıyorum diyerek açıkladı. Daha lisedeyken kayak takımı hırsızlığı ve oto hırsızlığı yüzünden en az iki kere tutuklandı. Buna rağmen yıllar sonra eski lise arkadaşlarıyla yapılan röportajlarda onun iyi ve sevilen biri olduğunu söylediler. Hatta böyle bir röportajda Ted Bundy'nin yakın arkadaşlarından biri kan dondurucu şu ifadelerde bulundu. Çok iyi biriydi. Kız kardeşinizin evlenmesini isteyeceğiniz türden biri. Dünya yavaş yavaş ilk seri katilini yetiştiriyordu. bin dokuz yüz altmış beşte liseyi bitiren Ted Bundy bir sene sonra Washington Üniversitesi'nde okumaya başladı. Bu dönemde hayatının sonrasındaki iğrençliklere taban oluşturduğu düşünülen Stephanie Brooks adında genç bir kızla tanıştı. Anlaşılan o ki Stephanie'ye aşırı derecede bağlandı ve onunla ciddi bir hayat birlikteliği kurmak istedi.
Fakat kısa süre sonra Stephanie, Ted'i terk ederek Kaliforniya'ya ailesinin yanına yerleşti. Onun olgunlaşamadığını ve tutku eksikliğini bahane etmişti. Bunun üzerine Ted dipsiz bir boşluğa düşmüş, psikolojik bunalıma girmişti. yirmi iki yaşında depresyonla savaşırken aradan bir yıl geçmeden bir şeylerden şüphelenmiş olmalı ki Burlington'daki doğum kayıtları ofisini ziyaret etti ve ablası olarak bildiği kadının aslında annesi olduğunu öğrendi. Buhranla geçen, belki de zihnini farklı şeylerle doldurduğu bir senenin ardından bin dokuz yüz altmış dokuz sonlarında Washington Üniversitesi'nde sekreter olarak çalışan Elizabeth Klopfer isimli kadınla tanıştı. Elizabeth boşanmış ve bir çocuk sahibiydi. Ted Bundy ile aralarında Ted'i oldukça olumlu etkileyecek bir ilişki başladı. bin dokuz yüz yetmişte yirmi dört yaşındaki Ted Bundy, Elizabeth'in de etkisiyle artık hedefleri olan, özgüveni yüksek ve kendini güçlü şekilde ifade edebilen biri haline gelmişti. Washington Üniversitesi'ne yeniden kaydoldu ve bu sefer psikoloji uzmanlığı okumaya başladı. Okulda onur belgesi alacak kadar başarılıydı. bin dokuz yüz yetmiş ikide üniversiteden mezun olduktan sonra siyasi ve bürokratik alanlarda çalışmalar yürüttü. Siyasi bağlantılarının da yardımıyla bin dokuz yüz yetmiş üç yılının başlarında hukuk okullarına kabul edildi. Bu dönemde Cumhuriyetçi Parti'ye yapılan Kaliforniya gezisi sırasında üniversitedeki ilk kız arkadaşı Stephanie ile yolları kesişti. Stephanie'nin karşısında bu sefer yakışıklı, zeki, çalışkan ve hedeflerine sıkı sıkıya bağlı bir Ted vardı. Stephanie, Ted'deki bu değişimleri fark etti ve ilişkileri yeniden alevlendi. Ted Bundy, Elizabeth'le ilişkileri devam etse de Stephanie'nin yeniden kendisine aşık olması için büyük çaba sarf etti. İlişkileri bir senede evliliği düşünecek kadar ilerlemişti. Ted sonunda evlilik teklif etti ve Stephanie kabul etti. Fakat hemen ardından Ted Bundy tüm ilişkisini sonlandırdı. Stephanie ona ulaşmayı denese de başaramadı. altı sene önceki intikamını bu şekilde almış oldu. Fakat anlaşılan içindeki intikam ateşi sönmemişti. Aynı dönemde Pasifik'teki genç kadınlar birer birer ortadan kaybolmaya başladı. Her ne kadar kayıtlara geçen ilk cinayet bin dokuz yüz yetmiş dört yılında işlenmiş olsa da bazı araştırmacı ve dedektiflere göre Ted Bundy henüz on beş yaşındayken cinayetlere başladı ve bin dokuz yüz yetmiş dörtteki cinayetine kadar sayısız cinayet işledi. Bunlardan bazılarını sözlü olarak kabul ettiyse de kayıtlara geçmedi. dört Ocak bin dokuz yüz yetmiş dörtte Washington Üniversitesi'nde öğrenci olan on sekiz yaşındaki Karen Sparks'ın bodrum katındaki dairesine gizlice girdi ve uyuyan kızı levye benzeri sert bir sopayla öldüresiye dövdü. Aynı sopayla acımasızca cinsel saldırılarda bulundu. Karen Sparks on gün boyunca komada kaldıktan sonra hayatına kalıcı fiziksel ve zihinsel sakatlıklarla devam edebildi. Aradan bir ay bile geçmeden yine Washington Üniversitesi öğrencisi Linda Healy'nin bodrum katına girdi ve onu da sopayla etkisiz hale getirdikten sonra birkaç giysisini de yanına alarak kaçırdı.
on iki Mart'ta on dokuz yaşındaki Gail Manson caz konserine katılmak için yurttan ayrıldı fakat o dakikadan sonra kendisinden haber alınamadı. on yedi Nisan'da Eleni Rancourt katıldığı bir toplantı sonrasında kaldığı yurt odasına dönerken ortadan kayboldu. Rancourt'un kaybolmasından sonra iki kadın aynı günlerde Volkswagen tosbağa arabasına bir sürü kitap taşımak için yardım isteyen birini gördüklerini doğruladılar. altı Mayıs günü Kathleen Parks arkadaşlarıyla kahve içmek için kaldığı yurttan ayrıldı fakat bir daha haber alınamadı. bir Haziran'da Karen Ball en son kolu alçılı bir adamla konuşurken görüldü ve bir daha haber alınamadı. on bir Haziran'da Georgian Hawkins en son koltuk değnekli bir adama yardım ederken görüldü ve ortadan kayboldu. on dört Temmuz'da gündüz vakti plajdaki kadınlardan arabasından yelkenliği indirmesine yardım etmelerini istedi. Arkasında istediğini reddeden görgü tanıkları bırakarak. Fakat yine de yardımcı olmak isteyen yirmi üç yaşındaki Janice Ott'tan bir daha haber alınamadı. Yine aynı gün dört saat sonra on dokuz yaşındaki Mary Nesland tuvalete gitmek için arkadaşlarının yanından ayrıldı ve tekrar geri dönmedi. Belli ki Ted Bundy masum görünüşünü sakatlık numarasıyla birleştirerek yardım istediği kadınları etkisiz hale getirerek ya da öldürerek kaçırıyordu. Bu kadınların neredeyse tek ortak yönleri eski sevgilisi Stephanie gibi saçlarını ortadan ikiye ayırmalarıydı. Polis, görgü tanıklarının da ifadeleriyle hem arabasını hem de robot resmini broşürlere bastı, gazetelerde ve yerel televizyondaki kanallarda bu görseller yayınlanmaya başladı. Bunlar yayınlandıktan sonra Ted Bundy'nin sevgilisi Elizabeth Klaffer polisi arayarak sevgilisi Ted'in aranan kişi olabileceğini bildirdi. Elizabeth'in dışında Bundy'yi tanıyan ve eşkalin uyduğunu düşünen üç kişi daha bunu polise bildirdi. Fakat o günlerde her gün yüzlerce ihbar alan polisler adli kaydı olmayan, temiz görünümlü ve hukuk fakültesi öğrencisi olan Ted Bundy'nin fail olabileceğini düşünemediler. Ayrıca on dört Temmuz'da Ted'in plajda bıraktığı sekiz tanıktan yedi tanesi Ted'in fotoğrafına bakarak aradıkları kişinin bu olmadığını söyledi. Soruşturma devam ederken altı Eylül'de iki avcı ormanda iskelet kalıntıları buldu. Daha sonra bunların plajdan kaçırılan kadınlar olduğu anlaşıldı.
Bundan altı ay sonra ormancılık öğrencileri Healy, Rancourt, Parks ve Ball'un kafataslarını ve çene kemiklerini Taylor Dağı'nda buldular. Kadınların hepsi farklı yerlerden kaçırılmıştı fakat kalıntılar aynı bölgede Taylor Dağı eteklerinde bulundu. Daha sonra uzun bir süre faili anlaşılamayacak olan cinayetler silsilesi Utah'ta başladı. iki Eylül'de kimliği bilinmeyen otostopçu bir kız. iki Ekim'de on altı yaşındaki Nancy Wilcox. on sekiz Ekim'de bir polis şefinin on yedi yaşındaki kızı Melissa Smith. otuz bir Ekim'de on yedi yaşındaki Laura Amy. sekiz Kasım'da Ted Bundy'nin elinden zorla kaçmayı başaran on sekiz yaşındaki Carol DaRonch ve yine aynı gün dört saat sonra kaçmayı başaramayan on yedi yaşındaki Debra Jean Kent. Bu kızları kaçırıp acımasızca dövüyor, cinsel saldırılarda bulunuyordu. Kızlar öldükten sonra cinsel saldırılarına ceset çürüyene kadar devam ediyordu. Hatta gömdükten birkaç gün sonra tekrar dönüp makyaj yaptıkları dahi olmuştu. Tüm bunlar yaşanırken Ted Bundy bir yandan da normal hayatına devam ediyor, derslere katılıyor, sınavlara giriyordu. Kasım ayında Salt Lake City çevresindeki genç kadınların kaybolduğunu okuyan Elizabeth Kloepfer polisi tekrar aradı ve aradıkları katilin sevgilisi olabileceğiyle ilgili ayrıntılı bir ifade verdi. Elle tutulur bir sonuç alamayınca Aralık ayında polisi tekrar aradı ve endişelerini yineledi. Bu ihbarlardan bir ay sonra Ocak bin dokuz yüz yetmiş beşte sınavları biten Ted Bundy Elizabeth'in yanına Seattle'a döndü fakat geçirdikleri bir hafta boyunca Elizabeth'in şüphelerinden ve polise anlattıklarından haberi olmadı. Elizabeth'in yanından ayrıldıktan sonra ise iğrenç derecedeki sapıklık ve cinayet faaliyetlerine devam etti. on iki Ocak'ta otel koridorunda yürürken kaybolan yirmi üç yaşındaki Karen Campbell'ın çıplak cesedi bir ay sonra kafasında onlarca derin darbe izleri ve vücudunda onlarca derin yarayla yol kenarına atılmış olarak bulundu. on beş Mart'ta yirmi altı yaşındaki Julie Cunningham, altı Nisan'da yirmi beş yaşındaki Denise Oliverson, altı Mayıs'ta hala çocuk olan on iki yaşındaki Dawn Culver, yirmi sekiz Haziran'da Susan Curtis. Boğularak, dövülerek ve çeşitli işkencelerle öldürülüyorlar, sonra cesetlerine defalarca tecavüz ediliyordu.
Bu tüyler ürperten hikayeye burada ara veriyorum. Ted Bundy'nin yargıyla tanışmasını, hapisten kaçışlarını, diğer cinayetlerini ve sonunu bir sonraki videoda anlatacağım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hikayenin devamı olan ikinci videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.